Balik eylesin. Ulaşmaya nasip eylesin. Nice kardeşlerimiz kavuşamadılar. Nice kardeşlerimiz vefat ettiler. Temutûne kemâ te'işûn. Yaşadığınız gibi öleceksiniz. Hadis-i şerifi yine bir takım örnekler verdi hayatımızda. Bunları sizlere de duyuruyorum inşallah. Bize de bu yolda yaşayıp bu yolda ölmek nasip olsun. Kaç kere söyledim size, amel etmeyenleriniz varsa hala ölürse çok pişman olacak. Haberi olsun. Bak, adam işte aniden öldü. Seyyidül İstiğfar'ı bilmiyordu. Bak, ne buyurdu Resulullah Efendimiz? Sabahladığında bunu okuyan, o gün ölürse cennete girdi. Akşamladığında bunu okuyan, o gece ölürse cennete girdi. Ve kainatın efendisi en doğru haber veren insan buna yemin etti, hiçbir şeye bu kadar yemin etmedi. Bu kesin cennete girdi diyor. Yani bu cennete gireceklere nasip oluyor daha doğrusu. Herkese nasip olmuyor. Miraç gecesi okutturdum. Cemaatle beraber burada da okuyalım. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve ve'dike mestata'tu ebu'u leke bi ni'metike ve ebu'u bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru'z-zunube illa ente e'udhu bike min şerri ma sana'tu. Ben zaten akşam ezanı okunduğu gibi hemen okuyorum onu, ölürüm diye korkudan. Cennete gireyim diye. Bana cennet lazım, size bilmiyorum lazım mı değil mi de. He? Şimdi bu mübarek kardeşimiz bunu tekrar tekrar okuyor. Diyor ki oğlu, her gece bir kere okurdu diyor. Bu gece beş kere okudu belki diyor. Tekrar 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 okudu ve yattı. Yatar yatmaz hırlamaya başladı. Birden yetişene kadar Yasin'in velevne şâ'u letamesnâ'ya geldim, vefat etti. Şimdi Resulullah Efendimiz ne buyuruyor? Bu duayı okuyup ölen yatağında da ölse şehittir. Hala okumuyorsanız herhalde sizin garantiniz var. Ben bilmiyorum. Benim garantim yok. Bir dayandığınız, güvendiğiniz, bir bildiğiniz bir yer varsa bilmiyorum. Bak arkadaşımız öyle ruhunu teslim etti. Bak şimdi. Miraç gecesi ne oldu? Miraç gecesi bu duayı cemaate okutturdum. Ee, ve bu kardeşimizin halini de orada arz ettim. Çok sevdiğim abimi. Miraç gecesi bu duayı okudular bizimle beraber. O cenazenin haberini duydular. Ne bilsinler dönerken başlarına ne gelecek?
Şimdi yanlarından sağa çıkan bir kardeşimiz, bunlar büyük ibret. Anlatıyor, altı kişiydik diyor arabada. Taksiyle gelmişler. O delikanlı diyor ki, çıktık diyor Miraç gecesi tabii bir yirmi yirmi beş bin kişi kadar vardı. Kadınlar da geldiği için o gece biraz daha kalabalık mı oldu? Nasıl olduysa kadın cemaat iki misli geliyor. Baktık tıkandı ortalık, yani çıkışta biraz kalabalık var. Dedi ki ya arabada bekleyeceğimize abdestlerimizi tazeleyelim. Recep-i Şerif'in otuz rekatlık namazını tarif etmiştim. İlk onunda, ortasında, bir de Miraç gecesi yirmi yedinci gece de son on rekatı hani külliyede anlatmıştım da bu gece kılın dedim. Demiş ki ya şimdi burada bir abdest tazeleyelim. on rekatımızı da kılalım. otuz rekatımız Recep namazımız da bitsin. Ondan sonra oruçları da zaten üç gün evvel Recep-i Şerif'i karşılamışlar. yirmi yedi ile beraber otuz olmuş. Oruçları da her gün sıralı tutmuşlar. Bak su testisi su yolunda kırılırı anlatıyorum. Yaşadığınız gibi öleceksinizi anlatıyorum. He. Bunun üzerine sen efendim namazlarını da bitirmişler, arabaya binmişler. Tesbihlerini de ellerine almışlar. Şimdi altı kişiler de bu ikisi tarikat ehli yani. Bu kardeşlerimiz zikir ehli. Bunlar derslerini yani yapıyorlar, zikirlerine devam ediyorlar. Gaflet yok. Hemen tesbihlerini çekerlerken o Beşiktaş Sarıyer sapağını geçmişler. Halbuki oradan girecekmişler. Bu sefer şoför kardeşimiz, o da komada, Allah şifa versin ona. Şimdi hastanede o hala. Bu şimdi tereddüt etmiş yani sabaha geçtik de geri dönelim de sabaha girelim. Biraz ileri gitmiş, o geri dönelim dönmeyelim derken şimdi arkadaş diyor ki ikisi de diyor tesbihlerini o anda ceplerine koydular diyor. İkisi de. Bu, o mübarekler. İkisi de ceplerine koydular. Benim de aklımdan geldi şunlara bir takılayım hacı amcalar. Yol bitmedi de ders mi bitti, ne oldu tesbihleri koydunuz, yoruldunuz mu şeklinde. Takılacağım geldi o anda diyor. Bir kamyon girdi üstümüze. Hadi bakalım, birisi düştü, beyni patladı. Öbürü mübarek arabada öldü. İki kardeşimiz de Miraç gecesi Rabbisine yükseldi. Şehit oldular. Abdestli, sohbetten çıkmış, günahları sevaba dönmüş, Recep namazını bitirmiş, otuz gün orucunu tamamlamış. Zikir ellerinde tesbih, ne kadar zikredeceğin ezelden yazılmış tabii. Zikirleri bitmiş demek ki tesbihlerini ceplerine koydular. O anda da ruhlarını teslim ettiler. Bu Miraç gecesi. Duyanınız oldu, duymayanlarınıza duyuruyorum. Bu yolda devam edelim, bu yolda yaşayalım, bu yolda ölelim kardeşlerim. Başka yolumuz yoktur.
Bir an gaflet caiz değildir. Çünkü sen ölüm nerede ne zaman gelecek bilmiyorsun. Mevla bunu gizlemiştir, hikmeti var. Evet, bir film seyredeyim dersin, bir şarkı dinleyeyim dersin, he? Bir gıybet edeyim dersin, bir yalan diyeyim dersin, bu gece de namazı kılmayayım, bu gece de teheccüde kalkmayayım, yarın da oruç tutmayayım dersin. Bir de ölümün o güne gelir. Seyyidül istiğfarı üşenirsin, ihmal edersin. Bu sabah veya akşam, yarın sabah, akşam tehir edersin. Derken ölüm gelir. Sonra ne diyeceksin Ezrail Aleyhisselam'a? Biraz daha dur da duamı okuyayım, abdest tazeleyeyim, namaz kılayım, öyle mi? Sipariş üzere yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Sipariş yok bunda. Bu nasıl gelir? Ne zaman gelir? Seni nerede bulur? Alır götürür. Allah'ım cümlemize iman selameti nasip eylesin. Kazandılar inşallah. Bizler de kazanırız arkalarından inşallah. Kardeşlerimiz, İnşallah bundan sonra, bu zamana kadar gaflet ettiysek de bundan sonra hiç gaflet etmemeye gayret edelim. Ölümü böyle dört göz bekleyelim. Ne zaman gelecek? Bizi Rabbimize kavuşturacak. İkramiyemizi ne zaman alacağız? Ölüm müminin bahşişidir. El mevtu tuhfetül mümin, el mevtu cisrun yusilul habibe ilel habibi. Ölüm bir köprüdür, dostu dosta kavuşturur. Ölüm aslında kötü bir şey değildir. He, yüzü soğuk görünür ama kulu Rabbine kavuşturacak en büyük vesiledir. Onun için evet, yani bu ikramiyemizi nasıl dünyada ikramiye bekliyorsak